Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhaba. Yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Zahide Ağırel. Siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak yüksek müsaadenizle konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. Malumunuz yarın yirmi bir Mart, bugün yirmi Mart olarak biz Dünya Down Sendromu Günü farkındalığına e, dikkati çekmek istiyoruz. Tabii ki yine her hafta olduğu üzere kıymetli bir vakıf ve onun kıymetli konuğu Dost Yaşam Down Sendromu Vakfı Yönetim Kurulu üyesi İstem Ambarpınar hanımefendi ile biz evlerinize konuk oluyoruz. İstem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
E, dilerseniz Down sendromu nedir? Buradan başlayalım mı? Çünkü hala bunu zihinsel engeliyle karıştıran pek çok dost var. Biz en iyisi Down sendromu nedir? Buradan başlayalım sohbetimize.
Down sendromu biliyorsunuz bir kromozom anomalisi. Ee, bizlerde kırk altı kromozom var iken çocuklarımızda artı bir dediğimiz e, bir kromozomumuz daha var. Dolayısıyla onlar kırk yedi kromozomlular. Fakat e, son derece e, erken teşhis ve tanıyla e, çok rahatlıkla hayatlarını e, sıradan insanlar gibi sürdürülebilir özel çocuklarımız.
Zihinsel engeliyle karıştırılmasıyla ilgili belki bir şeyler söylemek istersiniz. Çünkü bu sıkça sorulan sorular arasında maalesef ki.
Aslında dediğim gibi çok rahat erken teşhis ve tanıyla e, günlük hayatlarını çok rahat bizler gibi idame ettirecek çocuklardır. Hatta üniversite okuyan e, çocuklarımız bile mevcuttur günümüz şartlarında.
Evet, istihdam edilen çocuklar.
E, kesinlikle e, istihdam edilen çocuklarımız var. E, çok da başarılılar bu konuda. E, onlara sadece birer şans verilmesi gerekiyor. Şans verildiği zaman e, birçok şeyi yapabileceklerini e, gözlemlemiş oluyoruz hep beraber.
Kalıp yargılarla yaklaşılmaması gerekir her konuda olduğu üzere.
Kesinlikle katılıyorum, evet.
E, o zaman İstem Hanım, özellikle sıkça sorulan sorularda bir şu da var. Mesela e, Down sendromu çocukları maalesef ki çok tanıyamadıkları için, belki tanıma şansına e, sahip olmadıkları için e, mesela sıfır altı yaştan sonra sanki ayrı bir yerde, e, sanki bir parça, çok özür dileyerek söyleyeceğim ama sanki izole edilmesi gereken kişiler gibi algılanmakta. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki eğitim açısından sıfır altı yaş dönemi gerçekten çok önemli. E, o süreci geçirdikten sonra izole diye bir şey olmasını kabullenebilmek çok mümkün değil.
Söz konusu değil.
açıkçası. Çünkü onlar da bizim gibi bir birey. Onları bence kimseyle, ne sıradan çocuklarla ne bir başka Down sendromlu çocuklarla yarıştırmadan, sadece kendiyle yarıştırarak yapabileceği en iyi noktaya, yapabileceklerinin en iyi noktasına getirebilmek e, çok önemli.
Kıyaslamadan.
E, herhangi bir kurumda kalmasını ben açıkçası bir anne olarak artı insan olarak e, çok tasvip etmiyorum. E, aile içinde o sevgiyle büyümeli. E, tıpkı bizler gibi, zaten onlar çok sevgi dolu çocuklar. E, onlara dokunmak çok önemli. Hem e, duygu dünyalarına hem fiziksel olarak onlara dokunmak çok önemli. E, dolayısıyla e, hayatın içinde olmalılar.
Hem hayat hem hayatlarına hem başa yazabilecekleri, birlikte yazacağımız aslında başarı hikayelerini dokunmak çok önemli. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden e, izole edilmek hiçbir insan için e, doğru bir kavram olmadığı gibi bizim çocuklarımız için de geçerlidir.
Hiçbir insan için söz konusu olamaz.
Kesinlikle.
Ee, ben bu soruyu sorduğum için çok özür diliyorum ama maalesef ki böyle bir algıda maalesef ki mevcut.
Rica
Ondan sormak durumunda kaldım.
Çok haklısınız. Fakat bu görüş e, çok şükür, e, şimdi biz e, doksan sekizde vakfımızı kurmuştuk. E, ilklerden sayılırız. O zaman, evet, o zamanlarda gerçekten çocuklarımız evden çıkmaz durumdaydı.
Mayıs doksan sekiz.
Fakat e, zaman içerisinde e, gösterilen gayretlerle çocuklarımız daha çok dışarı çıktı. İnsanlar bilinçlendi. E, inanın ben çocuğumu parka götürürken Down sendrom nedir diye anlatırdım tek tek, hiç üşenmeden. E, böyle anlatarak e, ve insanların bilinçlenmesiyle bunun artık e, doğru olmadığı düşüncesi kırılmıştı bayağıca. E, şimdiki zaman içerisine bakınca e, bayağı e, bu düşünce kırıldı. Çok şükür çalışan, istihdam olan çok gencimiz var. E, hayatın içindeler. Olması gereken de zaten bu.
Kendi parasını kazanan, e, gurur duyulan çok güzel başarı hikayeleri şu an e, etrafta zaten. Aslında anlamak isteyen, öğrenmek isteyen çok rahat e, gözlemleyerek öğrenebilir, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaten e, benim kızım da yirmi dokuz yaşında e, bir birey, e, çalışıyor. E, banka hesabı var, alışverişini kendi yapıyor. E, yani aynı bizler gibi. Yeter ki onlara güvenelim, inanalım, sevgi ve sabırla yaklaşalım ve gelebilecekleri noktayı hep beraber gözlemleyelim bence.
Kendi ayakları üstünde diye bir e, kitap yazılırsa o zaman o kitabın baş yazarlarından birisi değil mi sizin kızınız?
Kesinlikle öyle. Evet, şans verilmeye ihtiyaçları var.
O zaman şans verilmeye ihtiyaç var sözünden devam etmemiz gerekirse istihdam konusu da önemli. Bununla ilgili belki söyleyecekleriniz vardır. Çünkü bu konuyla ilgili e, güzel örneklerden birisi sizin kızınız.
Teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi e, iş yerleri e, eğer sosyal sorumluluk projelerine katılır, bu bağlamda da bizim çocuklarımızı da içlerine, bünyelerine alırlarsa çocuklarımızın neler yapabileceklerini göreceklerdir. Daha fazla e, istihdam edilmeye, yani kurumlarca, işverenler tarafından desteklenmeye ihtiyacımız var.
Evet, desteğe her zaman olduğu gibi her yerde olduğu üzere ihtiyacımız var. Ee, özellikle e, bu konuyla ilgili sorunların ele alınması için kurulmuş. Ee, özellikle bu kişilere e, şans vermeye ihtiyacı var. Bunu bağıra bağıra anlatan Türkiye'nin ilk kurumu olarak e, açılmış olan vakıf Dost Yaşam Down Sendrom Vakfı. Vakfa biraz gelelim mi? Aslında bizi biraz vakfa götürmenizi istiyoruz İstem Hanım.
Şöyle, e, vakfımızı doksan sekiz yılında kurduk. Bizim gibi e, Down sendromlu çocukları olan birkaç aileyle bir araya gelerek daha sonra sayımızı büyüterek vakıf olma kararı aldık. Çünkü sorunlarımız ortaktı. Ortak çözümler bulmak istedik. E, elimizden gelen gayretleri gösterdik. E, şimdi de çocuklarımız, yani bizim jenerasyonun çocukları büyüdüğü için E, istihdam alanında e, desteğe ihtiyacımız var. Şu an en büyük sıkıntımız bu. E, evet, e, bunu yapan firmalarımız var. E, çok da olumlu dönüşler e, alıyoruz çocuklarımızdan. E, desteğe ihtiyacımız var. E, çocuklarımıza şans verilirse diğer insanlar gibi çalışarak, e, üreterek E, hayatın içinde e, var olabildiklerini e, gösterebilmek için destek istiyoruz.
E, hazır destek isterken e, sizin her yıl birbirinden kıymetli, her yıl yaptığınız çok güzel etkinlikleriniz var. E, üniversiteli gençlerle bir araya geliyorsunuz. E, piknik etkinlikleriniz var. Resim etkinliğiniz var. E, Ebru etkinliğiniz var. Bunlardan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet. E, bu iş tamamıyla e, gönüllü işi açıkçası. E, gönüllü gençlerimiz e, çocuklarımızla arkadaşlık yapıyorlar. E, güzel vakitler geçiriyor belirli periyotlarda. Dediğiniz gibi e, sanat atölyelerimiz oluyor. Çocuklarımızın birçoğunda da zaten sanat yönünde de bir e, yetkinlik olduğu için onlar da çok keyif alıyorlar. Bu, bu tarz çalışmalarımız var, devam edecek. İnşallah sayıyı daha fazla arttırmayı planlıyoruz önümüzdeki günlerde. Bu, bu şekilde.
Sizin vakıf olarak farkındalık yürüyüşleriniz de var değil mi?
Evet, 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 doğru.
Ee, İstem Hanım, vaktimiz daha bol. Malumunuz yarın yirmi bir Mart Down Sendromu farkındalığı günü ve bununla ilgili gerçekten hala bilmeyip de benim ilk yayını açtığımda söylediğim gibi hala e, o ne? Hani zihinsel engeli mi? O da böyle bir zihinsel engeli çeşidi midir diye soranlar var. Maalesef de ben de burada üzülerek bu tarz sorular sormak durumunda kalıyorum biliyorsunuz. Devam edin.
Estağfurullah. Valla en güzel e, yanıt zannediyorum e, sitemize girerler. Dost Yaşam Down Sendromu Vakfı. Orada yapılan e, aktivitelerimiz mevcut zaten. E, oradan bize de ulaşabilirler. E, kafalarına takılan bir soru olursa yardımcı da oluruz. Çünkü biz çok daha e, vakfımızın e, kuruluşunun başlarında e, Cerrahpaşa'da bir e, şey etkinlik düzenlemiştik. Böyle çocuğu olan aileleri sonuçları öğrenip hemen ne yapacağını bilemeyen aileler endişe ve kaygı içinde oluyorlar doğal olarak. Bizler orada onlara manevi destek veriyoruz. Böyle bir projemiz oldu. Ee, dediğim gibi sanatsal projelerimiz oluyor. Belirli dönemlerde işte e, yürüyüş etkinliğimiz oldu. E, çok çeşitli şeyler yapıyoruz. Şu an açıkçası çok da aklıma heyecandan gelmeyen. <laughs>
Hayır, heyecan yok. Şu an e, biz şu an sizin evinizden sizinle sohbet ediyoruz şu an. E, ben radyo stüdyosundayım, siz evinizdesiniz. Şu an e, malumunuz yarın da maalesef ki e, böyle bir günle ilgili farkındalık oluşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Vakfı neden kurduğunuzdan, neden böyle bir vakıf, niye bu kadar önemli, bu konular niye bu kadar önemli, biz bugün e, Deniz'le bu konuları ele alıyoruz gibi gibi sohbet ediyoruz.
Evet, evet doğru. Ee, o zaman şöyle başlayalım işe. Ee, biz de çok erken tanı ve teşhis alan bir aileyiz. on aylıkken biz özel eğitime başladık. Özel eğitimlerimizin hepsini istikrarlı bir şekilde tamamladık. Sevgi ve sabır, sebat bizim ayrılmaz üçlümüz. Bu üçlüden kopmadığınız sürece e, çok şey başarabildiğimizi gördük çocuğumuzla beraber. İlkokul okudu, ortaokulu okudu. E, liseyi de e, bir iş okulunda bitirdik okulumuzu. E, gene sanat bölümünden mezun olduk. E, şu anki mevcut durumumuzda e, çalışan, parasını kazanan, e, daha özgür ve bağımsız bir birey haline geldi kızımız. E, tabii ki yolculuk e, uzundu e, ama neticelerine bakınca meyvelerini çok güzel topladık. E, böyle çocukları olan aileler e, tabii ki başta bir şok yaşarlar, çok normal. Belki bunun için bir destek alabilirler. Sonrasında da bence çocuklarına sarılsınlar, bol bol öpsünler, ona güvensinler ve birçok şey yapabileceğine inanarak atılması gereken adımları da profesyonel destek alarak e, devam etsinler ve neler yapabildiklerini zaman içerisinde zaten çok net göreceklerdir.
E, vakfın kurulma amacı acaba çocuklar için daha fazla neler yapabiliriz? Onlara ne kadar faydalı olabiliriz? E, çünkü sorunlarımız hep aynıydı. E, bir de bilirsiniz e, damdan düşeni damdan düşen anlar.
Aynen öyle.
E,
Nasrettin Hoca'nın misali. Yani bana merkepten düşeni getirin demiş ya.
kesinlikle inanın e, aileler, bu durumu yaşayan aileler sizi yakın çevrenizden dahi çok iyi anlayabildikleri için e, ne yapalım dedik. E, bir vakıf kuralım, kurumsal bir e, yapı olsun ki biz e, devletle bir irtibata geçtiğimizde zorluk çekmeyelim, kurumsal bir kimlikle gidelim e, diye düşünerek bu vakfı kurduk. E, bir dönemde e, rehabilitasyon merkezimiz vardı. E, o konuda da destek olmaya çalışmıştık çocuklarımızda. E, şimdi de e, daha neler yapabiliriz tabii ki hepimiz kendi aramızda mücadele ediyoruz arkadaşlarımıza. Daha daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Ama dediğim gibi biz vakıf kurucularının çocukları büyüdüğü için şu andaki en büyük e, sorun demeyeyim ama çözümlenmeye ihtiyacı olan bir durum. Kısmen çözümlendi ama daha ulaşamadığımız çocuklarımız var. İyi durumda olan çocuklarımızın ki bence hepsi kendi içinde birer e, iyi bir birey, onları hayata katmaya ihtiyacımız var. Buradan işverenlere sesleniyorum. E, lütfen bize destek olsunlar. Birlikte programımızı yürütelim. Gençlerimizi istihdam edelim. Onları hayatın içinde daha fazla görelim istiyoruz.
Özellikle onların yardımdan ziyade onların önce anlaşılmaya ihtiyacı var değil mi? Siz az önce dediniz ki e, çocuğunuza güvenin dediniz. O kadar kilit bir cümle söylediniz ki.
Evet. Kesinlikle siz ona güvendiğiniz zaman onlar aslında çok hazırlar bir şeyleri ortaya çıkarmaya. Sadece onlara küçük dokunuşlar yapmaya ihtiyacınız var. Bunu yaptığınız zaman e, birçok şeyin değiştiğini ve çocuğunuzun ne kadar iyi durumda olabildiğini, olabileceğini zaten e, gözlemlemiş oluyorsunuz süreçte.
Sadece biraz yüreklendirilmeye ihtiyaçları var çocukların.
Kesinlikle, kesinlikle e, destek e, istiyorlar çocuklarımız bizden. Sevgi istiyorlar. Onlar zaten kendi doğalarında son derece sevgi dolu çocuklar. E, o sevgi dolu hallerini de e, yıkmamak lazım. E, aynı sıradan çocuklar gibi aşırı hayallere kapılıp e, nasıl sıradan çocuklar yarıştırılıp psikolojileri bozuluyorsa aynı şey bu çocuklarımız için de geçerli. Bence bu yapılmamalı. Her biri kendine özgü, e, olduğu için çocuğumuzu tanıyarak, bilerek, neye yetkinlikleri olduğunu gözlemleyerek o konu üzerinden kendinle tatlı bir şekilde yarıştırabiliriz. Yani yarıştırmaktan kasıt onun yeteneklerini ortaya çıkartıp bir üst levele geçmesini sağlayabilmek için destek olmamız gerekiyor. Aile olarak, sonra da tabii ki yakın çevremiz ve toplum olarak.
Çünkü her birey kendi içinde özeldir. E, İstem Hanım, özellikle e, vakıf vakıftaki diğer arkadaşlara gelecek olursak bu işin eğitim kısmı zaten tamamen başlı başına eğitimden geçen bir yolculuk, upuzun bir yol.
Kesinlikle.
E, vakıfta eğitimci arkadaşlar da var mı? Ben <laughs> merak ettim çünkü siz anlatırken.
Evet, evet vakıfta tabii ki eğitimci arkadaşlarımız da vardı. Fakat şöyle, rehabilitasyon kısmında biz daha çok o arkadaşlarımızdan destek alıyorduk. E, şu anda rehabilitasyon kısmını e, ekarte ettiğimiz için şu anda eğitimcimiz yok hali hazırda. Fakat e, ihtiyaç olduğu zaman e, destek alabileceğimiz gönüllü eğitimcilerimiz tabii ki var. Hani vakfımızda birebir eğitim anlamında bir şey e, verilmiyor. Fakat e, gelen aileler destek istediğinde e, onları yönlendirebileceğimiz, kendi bilgi ve birikimlerimizden faydalandırmaya çalışıyoruz. Bu tarz çalışmalar yapıyoruz şu an vakfımızda.
Belki e, dinleyen dostlardan belki vakıfta eğitimci olarak çalışmak isteyenler vardır. Onları isterseniz çağrıda bulunabilirsiniz. Çünkü eğitimci olarak çalış, çalışanlar, yani e, eğitimci çalışan konusu gerçekten çok önemli. Konu ne olursa olsun.
Tabii tabii e, destek olmaları elbette ki bizi çok onure eder, mutlu oluruz. Destek olanları bekliyoruz diyelim o zaman. Çok iyi olur tabii. Yani bir de e, özellikle yetişkin olan bireylerimiz için psikolog e, güzel olur. Çünkü o anlamda da desteğe ihtiyacımız olabiliyor. Hepimizde olduğu gibi çocuklarımızda da olabiliyor. Eğitim ayağında bizimle çalışmak isteyenler olursa mutlu oluruz.
E, psikolog olabilir, psikiyatrist, çocuk psikiyatristi özellikle, e, çocuk gelişimci değil mi?
Elbette, elbette.
Bunların çünkü her biri ayrı bir alan yani.
Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
O zaman bir telefon.
Ee, çünkü ben kendi çocuğumun e, gelişim sürecindeki e, eğitime baktığım zaman içinde konuşma terapisi vardı, e, Bobath vardı, e, Volta vardı. Yani bunlar tamamıyla fiziksel hareketlere dönelik eğitimler.
Hı hı.
E, Portage denilen bir eğitim modelini uyguluyorduk özel eğitimcimiz tarafından.
E, bunların hepsi tabii e, sac ayak, hepsi bir arada olunca, yani bedensel ve ruhsal, e, fiziksel ve zihinsel e, birliktelik olduğu zaman çocuklarımız çok daha e, hızlı ilerleme kaydedebiliyorlar. Bu konuda da tabii ki bize destek olmak isteyen arkadaşlar olursa seviniriz.
Çok önemli, gerçekten interdisipliner bir e, alan ol-, oluşmakta, haline gelmekte. E, özellikle hem telefon numarası belki paylaşırsınız buradan, onu rica edeceğim. Hem de süremiz yavaş yavaş azalmaya başlamışken yarın malumunuz yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Günü. E, bununla ilgili farkındalığa da atfetmenizi isteyeceğim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şöyle yapabiliriz. O zaman telefon numarası e, vereyim ben.
Tabii.
E, vakfımızın e, başkanının telefonudur bu. Kendisine bu numarayla ulaşabilirsiniz.
İsmet Bey'in telefonu mu?
İsmet, İsmet Ambarpınar. E, beş yüz otuz iki üç yüz yirmi iki doksan beş on bir. E, istediğiniz her saatte e, başkanımızla iletişime geçebilir, geçmek isteyen arkadaşlarımız.
sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yirmi iki doksan beş on bir. İsmet Bey belki dinliyordur, ona da selam olsun. Ee, belki bir gün birlikte alırız yayına.
Teşekkürler. Ee, umarım vakfımızda bir adres değişikliğine geçtiğimiz için henüz telefonlarımız falan bağlanmadığından dolayı İsmet Bey'in, başkanımızın telefonunu verdim ben. Ee, farkındalık adına da çocuklarımızı sevelim, bol sevelim, bol dokunalım, hayatın içine katılalım, ee, hiçbir zaman umutsuz olmayalım. Ee, dediğim gibi çok sevelim, destek olalım çocuklarımıza ve neler yapabileceklerini hep beraber görelim diyor.
Yani gerçekten çocuğuyla ilgili sıkıntı yaşayan bir, e, özellikle anne için e, biz buradayız demektesiniz, değil mi?
Kesinlikle, e, çünkü hepimiz e, böyle çocukları olan ailelerin hepsinin yaşadığı süreç üç aşağı beş yukarı birbirine çok yakındır. E, kesinlikle her konuda e, bize iletişime geçen herkesle her türlü desteği vermeye biz hazırız zaten. En önemli şeyimiz üç S: sabır, sebat ve bol sevgi.
Sevgi.
<laughs>
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz e, yayına aldığınız için. İyi çalışmalar diliyorum.
Ne demek, her zaman çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, e, farkındalığımızın da e, ilk anahtarı bu üç arkadaştan geçmekte. Sevgi, sabır, sebat. Sevgili dostlar, haftaya görüşünceye dek en büyük farkın sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli bakış açısıyla sıradanlaştırabilmeniz olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.